Challenge yaptık.
Peki.
Ya bu sesler ne Mete? Bir götünü bir rahat ettir. Koltuk sesi geliyor ya. Ne yapıyorsun? Neyi sikiyorsun lan?
Ben başka odadayım.
Ya bu koltuk, mikrofon, bu nasıl bir sistem
Performans krem.
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Evin anasını ağlattın. Ne yapıyorsun ya?
La oğlum koltuğun öteği, ben ne yapayım yani?
Koltuk nasıl ötüyor Mete?
Koltuğun öteği ne ya?
Öteği.
Ne yapıyorsun? Yaramazlık mı yapıyordun ya? Şu Discord ayarlarından şu ses aktivasyonunu birazcık çeksene sağa.
Yaptım.
Her sesi almasın.
Yaptım.
Ya yapmamışsın, geliyor işte, biraz daha yap demek ki.
Bir dakikadır, biraz daha yapayım.
Yaptım derken hareket ediyor, bir daha geliyor.
Eksi 40'a aldım herhalde, gelmez daha.
Geliyor, hala geliyor.
Ama senin götü biraz...
Test yapayım.
Mesela Mami'deyken hiç ses gelmiyordu oradan.